Zeytinyağı, İ Ö altı binlerden beri Akdeniz'de üretiliyor ve ilk olarak bugünkü Lübnan ve Suriye'den yayılmıştı. Antik Yunan, zeytinyağını Anadolu ve Girit'ten ithal ediyordu. Ancak İ Ö altıncı yüzyılda Solon, zeytinyağı ihracatını yasaklayınca Yunanistan'da yüz elli yıl içinde tüm arazi zeytin ağaçlarıyla kaplandı. Sonrasında Yunanistan'ın ilk büyük ihracat ürünlerinden biri zeytinyağı oldu ve onu şarap, incir ve ceviz takip etti. İlginçtir ki o dönemde fırınlar yoktu. Yemekler mangalda ya da maltız üstünde pişiriliyordu. Zeytinyağı ise sadece yemeklerde değil, aydınlatmada, tıpta ve kozmetikte de kullanılıyordu. O zamanlar her bölge farklı yağlar tüketiyordu. Anadolu'da ceviz, haşhaş tohumu ve badem yağı, Mısır'da susam ve keten tohumu yağı, Amerika'da mısır ve ayçiçeği yağı, Asya'da soya fasulyesi ve Hindistan cevizi yağı yaygındı.